Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trollface Quest'in 4. bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla bunların istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek sağlayabilirsiniz. Ve kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İşte dediğim gibi devamı 3 like beyler. Bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu ne? Şimdi şurada gülen surat var. Kesin oymuş ha. Zaten troll oyununda her zaman gülen surat. Ateş et. Vuramıyoruz. Bir daha et. Oğlum olmasın. Nerede var bir şey? Şunu çekip getirecek miyiz? Ya trollüne bak. Troll oyunlarını hiç sevmiyorum. Saldır. Kardan adam bizi nasıl ezebilir lan? Bir kardan adamı nasıl ezeriz ya? Dışarıda bir bak. Bu ne lan? Oğlum trole bak ya. Bana mı kaçsana? Eridi ya. Ne oldu? Ne oldu? Çok. Dövüşüyoruz. Bu bizi direkt yıkıyor. Bizde bokluk var. Şimdi bize bakalım. Ne oluyor lan? Hastaneye götüren çocuğun aklı dengesi bozuktur. Onun aklı dengesini bozduk şu an. Onun aklının dengesini bozacağız. Ne yapıyoruz böyle? Bas bas. Çıldır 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 çıldır. Ona bastım. Ona basınca ağlamış beyler. Şimdi ne yapacağız? Havada buna tıklanıyor mu? Evet tıklanıyor. Ne yapacağız kardeş sana? Lan ne yapacağız oğlum? Yere kakılıyorum, bir şey yapıyorsun. Olmuyor. Buralarda bok var kesin. Nerede var ya? Nerede var? Uçarken bir şey yapamıyor muyuz şu? Atletici. Hay senin annenin balına. Şunun üstünde var ha. Aa, delirtiyor beni. Oğlum uçarken bir şey yapamıyor musun sen? Ay anam! Anam babam! Geçilmiyor. Yemin ederim geçilmiyor. Ben bu ölümü oynamıştım. Troll. Beyler oynadım az bir şey böyle. Ne oluyor lan? Havadan tutun. Ne yapacağız aga?
Ne oluyor lan? Aha, adam havada kaldı. Ne yapacağız? Ha, ileri götürüyoruz. Ay. Heh, ne yapacağız? Aa, ayağımıza vurduk. Aa, müzik var. Müziğin ne dinliyor? Aa, ne yapacağız? Bunu atacak mıyız? Al CD. Al CD at. At CD. Trollü görüyor musun helal? Ah, bir sürü hap var, ye. Bunu da ye. Bunu da ye. Ellerimize bak, bok gibi olduk. Aa, kulaklarımız şeytan gibi. Bu ne lan? Bunu içmeyin. İçmeyeceğim. Bak burada var bir tane. Burnum çıktı. Burnumu seven. Burnumu seven var mı? Bir tane de burada var. O memem. Oh, gidiyoruz. Ne oldu? Ya gidiyoruz. Ne yapacağız? Seyirciden mi bir bok var? Ne yapacağız ki, anlamadım şu an. Dışarıdan mı bir şey var? Bak burada varmış. Adam direkt zıpladı uçtu amına koyayım ya. Ben olsam öyle uçarım. Ne yapacağız? Aha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir dakika. Aa, troll. Trolleri sevmiyorum. Amık trolleri. Ne oldu? Ne yapacağız ki? 2 3. Aa, olmuyor. 2 3 yaparken buna ne oluyor lan? Adam bir şey yaptı, şey oldu. Ha, finish, limbo. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Şu gözlüklü adamda bir şey var lan. Limbo. Aa, limbo olduk. Aa, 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 aa. Limboları severim. Bu ne? Olmuyor ki. Ne yapacağız beyler? Bak şuradaki yıldızı fark ettim. Basmak istediğim cadı çıktı. Amına sikeyim ben senin. Tövbe estağfurullah. Yaşa bak yaşa. Yaşıma bakın. Küfür ediyorum. Pipiye bak pipiye. Pipiyi göster. Ah. Biz bunu taşıyamayız ki zaten. Kesin bunun gene trolü vardır ha. Trolü ne kardeş bunun? Şunun pipisinde mi sorun var? Pipimize bakalım. Ne yapacağız anlamadım. Ya bak şurada bir şey var.
Vay anana basarım bak. Ay bıktım vallahi bıktım ya şu trollerinizin ama sizin de size değil beyler, size değil. Bu amık trolleri ne diyor? Kardeşim gözyaşına bakacağım. Gözyaşını seveyim senin ya. Ağlayacağım. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz yani? Ne yapacağız şimdi? Amına soktum. Yeter delirdim ya. Ne yapacağız ya? Daha troll koymamışlar buraya. 15 level. Kardeşim bunda bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Oğlum pipimize bağladık ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız anlamadım. Sizi seveyim ben, ne yapacağım? Kardeşim bu direkt batıyor. Ben bu oyunun mantığını Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ciddi misin ya? Şunları korkutup kaçıracağız bence. Ha ne oldu? Bak dallarını kırıyoruz. Trollünü ben seni. Ya ha ha. Bu ne? Böyle daha iyi. Önümüze çıkan duvarı yok edeceğiz. Yok etmeyecekmiş. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur cidden ya? Rakamları mı değiştireceğiz? Ne yaptın? Za. Ah yoruldum ha.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız beyler, ne yapacağız? Ne yapacağız? Bıktım bu troll oyunlarından, bıktım. Adamın sinirini cidden bozuyor troll oyunları. Siz bir sinir krizi geçirin var ya. Yalarım yalarım. Beyler yoruldum beyler. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Şu an ağzım dilim kırıldı ya. Vallahi ya. Video 15 dakika olmuştur. Bir troll oyun. Neyse olsun lan. Olsun lan uzun. Sizin için olsun. Ama yürüsene. <laughs> Ya ağlayacağım ya. Yemin ederim ağlayacağım. Bu ne ya? Oğlum ben sizin trollünüze başlayacağım ya. Böyle gitsin ha. Low gibi gitsin. Adam kendisi yürüyor, hareket etmiyor. Bak daha niye hareket etmiyor lan? Ay mantıklı, mantıklı cevap verin. Ne yapacağız? Ya mantığına senin ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağ alttaki butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.